Evet, bugün dershanede üç dört beşin son provasını olduk. Yani şimdi yorumlarıma geçeyim hemen. Bence Türkçesi zordu. Yani ama Ö S Y M de zor soruyor. O yüzden hani böyle çıkabilir. Ama çok fazla bence e, bilimsel ve felsefi paragraf vardı. Ya bir yere kadar yaptım da hani bazı sorularda artık hani anlamadım demek istediğini. Bayağı oyalandım. Normalde Türkçeden kırk dakikada falan çıkarım. Bunda elli dakika falan olmuştur. Dil bilgisi ise dil bilgisi yine biraz yapılabilirdi ama hani yine hiç bilmiyorsanız yapamazsınız. Ögelerde falan klasik sormamışlardı, böyle cümleden seçtiriyordu. Hangisi bu şekilde dizilmiştir tarzında bir soru vardı sanırım. Sosyalde tarih için e, yani bence tarih zor değildi ya. Tarih açıkçası hani çok kolay değildi. Hani ortalama bir Ö S Y M sınavı falan diyebilirim. Bilgi sorusu yoktu doğrudan ama yine hani yorumla bir karışık bilgi soruları vardı. Coğrafyada bilgi soruları vardı bayağı bir. Yine hani hiç bilmeyen birisi zorlanır ama biraz coğrafyaya hakimseniz, çalışmışsınız bence yapabil- yapabilirdiniz. Felsefe ve dinde yani bence yine kolaydı. Kolay ortaydı. Din, felsefe zorlanmadım açıkçası. Yani sosyal genel olarak bence Ö S Y M ayarıydı. Türkçe de aslında öyleydi. Türkçe zordu. Ya genel olarak da sınav Ö S Y M'ye benziyordu bence. Yani Y K S iki bin yirmi beş böyle gelse bence şey olmaz. Kimse bu ne, bu ne biçim sınav demezdi bence. Matematiğe gelecek olursam benim sürem yetmedi matematikte. Yani normalde yeter aslında. Yetmedi. O yüzden hani çok yani işaretleyemedim. otuz tane falan işaretleyebildim zaten. Herkes problemler falan zor demişti. Konuşuyorlardı. Ben problemlerde zorlanmadım açıkçası ama ilk yirmi soru falan benim zamanımı aldı. Hele on beş ile yirmi arasındaki sorularda ben bayağı oyalandım. Eşeklik ettim. Bayağı oyalandım. Geometriye sürem yetmedi. Yani yetse yapabilirmişim aslında. Katı cisim soruları falan kolaymış. Onları yapabildim sadece. Bir de bir tane çokgen sorusu varmış. Bir de onu yaptım. Onun dışında çok bakamadım. Hatırlamıyorum. Yani sürem yetişmediği için. Fenine gelecek olursak, yani matematiği matematiği bence yine Ö S Y M ayrıydı ya. üç dört beş güzel yapıyor bence. Matematiği de, Türkçeyi de. Seviyorum yani. Bence matematiği güzeldi. Orta, orta zor arası. Zor arası zor diyebilir miyim bilmiyorum da. Ortalamaydı bence. Fene gelirsek fen kolaydı bence. Fizik hariç. Fizi, fizikte Ya ben işte belki benim şeyimdir bilmiyorum. Belki size kolay gelmiştir ama ben eşit ağırlık öğrencisiyim. Fizik falan çok bilmiyorum. Hani biliyorum da optik çalışmadım, optik yapmadım. Elektrik sorusu vardı. Bir tane uzun bir şey vardı. Anlamadım onda ne demek istediğini hiç. Boş bıraktım. Bir de sürem yetişmeyeceği için on beş dakikada falan çözdüm. O yüzden fizikte zorlandım. Bir tane trenli bir soru vardı. Hız, sürat sorusu herhalde. Hani ilk defa böyle soru gördüm. Normalde daha kolay yapılabilir oluyordu. Yer değiştirme zaman falan öyle bir şey oluyordu. Bunda patladığım gibi. Kimyası ve biyolojisi bence kolaydı. Hatta bayağı kolay geldi bana. Hmm, Biyoloji çok kolaydı benim açımdan. Kimyası da ortalama, yani her zaman çıkan kimya soruları vardı. Yani birazcık fen denemesi falan çözdüyseniz yaparsanız. Yani bu şekilde. Yani diyeceklerim bunlar. Feni de yine ÖSYM ayarıydı bence. Hani fizik belki biraz zordu ama hani ÖSYM fenden böyle zorluyor mu fizikten bilmiyorum çok. Yani eşit ağırlıkçı olduğum için çok iyi değil benim fiziğim dediğim gibi. Hani film yine biyolojim kimyam iyi de fizikte zorlanıyorum bazı şeylerde. Yani çok çalışmadım zaten opti yani mantıklı olarak eşit ağırlıkçı olduğum için. Yani genel olarak yani Özde birden zordu. üçten biraz daha kolay diyebilirim. Özde birde doksan beş yapmıştım. Bunda tahminim seksen beş falan gelir. üçte de çok batırdım. yetmiş altı mı öyle bir şey gelmişti. yetmiş altı buçuk sanırım. Neyse. Bekleyip göreceğiz. on iki Mayıs'ta açıklanıyormuş zaten. Görüşürüz.